Pardon.
Hı.
Pardon Zeynep. Zeynep bu ne ya?
Dolmalık biber Fatih.
Ya ondan bahsetmiyorum. Savaş alanı gibi burası. Nasıl bir pazar bu?
E bildiğim pazar işte.
Ya ben bilmiyorum pazarları mazarları. Gelmedim. Klostrofobim var diyorum. Otobüse de bindirdin beni zaten.
Ay gelir gelmez söylenmeye başladım Fatih. Hadi yürü, daha işimiz var.
Ya tamam. Dur Zeynep. Z Z Efendim Mete?
Ha Fatih, e, ben kafeye gittim. Bir bakalım ne oldu.
Ha ne oldu?
Ya bu internet kafenin güvenlik kamerası yokmuş. Ben sahibiyle konuştum nedir diye yani. O kardeşim buraya günde yüz tane adam giriyor. Ben nereden bileyim kim olduğunu diyor.
Yapma ya.
Vallahi. Ya Fatih yalnız bir şey söyleyeceğim. Ee, karşımıza tam bir profesyonel var yani bak. Düşünsene. Adam koskoca İstanbul'da gitmiş bula bula güvenlik kamerası olmayan bir yer bulmuş ya. Yani bu bence tesadüf olamaz.
Anlaşıldı. Madem o profesyonel, biz de daha profesyonel bir yardım alırız. Tamam tamam kapat kankam, ben hallediyorum şimdi. Alo Mustafa. Mete halledememiş. Bu iş bizi aştı. Daha profesyonel adamlara ihtiyacımız var.
Aa, o iş bende Fatih Bey.
Tamam. Zeynep! Zeynep! Ya Zeynep neredesin? Kaybettim zannettim seni.
Fatih'ciğim dur. Kaç para bu?
Beş lira.
Beş mi?
Evet.
Ablacığım ne yaptın? Nanenin demeti beş lira olur mu ya?
Yavruya patates sekiz lira.
Tamam haklısın, patates de abarttı bu ara ama.
Ya tamam ablacığım sen oradan beş altı demet ver koy torbaya.
Ya, hayır hayır kalsın kalsın, almayacağız almayacağız. Gidip başka yerlere bakacağız Fatih.
Ya niye almayacaksın işte, al gitsin.
Fatih için pazardayız. İlk gördüğüm tezgahtan alamam. Biraz fiyat karşılaştırması yapmam lazım. Sağ ol abla.
Ya ot bu ot, neyin karşı fiyatı?
Allah çilek.
Bahçeden.
Zeynep dur.
Hii, ay hormonlu bunlar ya.
Tövbe ablam, bizde katiyen hormonlu mal bulunmaz.
Doğal mı şimdi bu?
Vallahi billahi kendi bahçemizden abla.
Abicim şunun tipine baksana Allah aşkına, kafam kadar çilek. Elmaya beş kala bu ya.
Onun cinsi öyle abla.
Ya yok bırak, sağ ol kalsın.
Bizimkinin cinsi de böyle. Hayırlı işler. Zeynep dur. Ya Zeynep bir saattir geziyoruz. Niye bir şey alamadık?
Fatih'ciğim acelem mi var? Geziyoruz işte.
Ya geziyoruz da hiçbir şey beğenmiyorsun yani. Hayret, sen beni nasıl beğendin?
Seni beğendiğimi kim söyledi?
Beğenmedin mi?
Ay şu tipe bak ya. Beğenmez olur muyum? Tabii ki.
Ya hadi gel bak eve gidelim, marketten sana istediğin her şeyi alacağım, söz veriyorum.
Olmaz Fatih'ciğim, sana pazar alışverişinin inceliklerini öğreteceğim.
Ya sen her şeyi bir kulp buluyorsun, alışveriş yapamadık ki.
Fatih'ciğim bak, pazar alışverişinin kurallarıdır bu. Seçici olacaksın, gözünü açık tutacaksın, fiyat karşılaştırması yapacaksın ve kimseye güvenmeyeceksin.
Allah'ım ya Rabbim, alışverişe mi geldik, denetime mi geldik belli değil. Ya ne olur Zeynep hadi alalım bir şeyler ya.
Ay dur dur, çok güzel limon var şurada.
Dur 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 kaybetme beni.
Fatih çok iyi oldu pazara çıktığımız ha. Yemin ediyorum insan olduğumu hatırladım be.
Ben de insanlıktan çıktım. Her yerim ağrıyor vallahi.
Ay abartma Fatih ya, sen de hanım evladıymışsın ha.
Ya ne alakası var hanım evlatlığıyla, Allah Allah. Bir kere bizimkiler gider pazara. Ben sevmiyorum, ne yapayım?
Mukaddes Hanım pazara.
Hayır ya, babaannem zamanında gitmiş, Selin de gidiyor.
<laughs> Ben de öyle düşünmüştüm zaten.
Yani ben sevmiyorum arkadaşım. Kalabalık sevmiyorum işte. Hani her evde pazardan hoşlanmayan, sevmeyen bir çocuk vardır ya, o benim işte.
Tamam az kaldı. Ay Fatih şuna bak. Merhaba. Ne yapıyorsun sen? Gözlükle mi oynuyorsun? Bana mı vereceksin? Ay maşallah adı ne?
İbrahim Aren.
Sen buna bak, buna. Bunun adı ne?
Mete.
Mete. Benim kankamın ismi. Huyu benzemesin.
Ay maşallah. Ay hanımlar, ayıp olmazsa siz bu kabağın kilosunu kaça aldınız?
Üç lira. Üç lira değil mi? Üç liraya aldım.
Üç mü? Fatih'ciğim ben teşekkürler, iyi günler.
Hayır, hayır. Hayır, hayır.
Hemen gidip geliyorum.
Zeynep hayır. Hayır, hayır. on lira verelim bunu alalım. Zeynep gel buraya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.